Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Feyza buraya gel. Bugün kardeşim oynuyoruz. Feyza'nın avatarı Mük bu arada.
Miko.
Feyza şurada senin. Benimki nasıl Feyza?
Tamam.
Benim hiçbir yeri olmayan da var. Tek tarafları yazıyor. Saçı, yüzü, kıyafeti var. Seni severken
Ama şey gelsene. Yeşil alıyor buraya.
Bekle. Kaç tur oynayacağız?
Aa, buraya gelsene yanıma. Yanıma gel.
Üç tur iyidir bence.
Gel ve gel beni takip et. Yukarıya çık. Şimdi şuradan paraları alalım.
Bana bırakmıyor musun sen?
Kim verdi? Neyse.
İki tur iyidir bence. İki tur oynayalım. Yani üç tur oynayalım.
Ama gel beni takip et bir. Aşağı kata in. Sen ne yapacağım görürsün.
Ölüyordum. Evet. <gasps> Katil biri öldü.
Karşı beni öldürdü.
Bir daha gitti.
Karşı beni öldürdü.
Aha bunu bırakıp giden de.
O benim, o benim.
Kim katil? Direkt vururum bakın gelene. Gelmiyor. Ya vuramadım ki. Ya bastım. E'ye bastım ya hala atmadı silah.
Ben karakter olarak şunu takmak istiyorum. Şu.
Bence bir daha iyi.
Ya bu.
Bu bu. Daha iyi. Ben de mi ondan alsam çok tatlı.
Ben silah olarak şunu takmak istiyorum. Bak be.
Bence şununla çok güzel olur bak.
Ben silah olarak bunu takacağım.
Mm-mm. Sen olarak bak.
Ya ben...
Şunu tak bak. Bunu tak çok güzel olur. Baksana çok uyuyor.
Hayır, ben bunu takmak istiyorum.
Bak uyuyor Feyza, baksana şuradan.
Herkes ne olduğunu
Masum.
M S M
Masum öldüm geldim. Abi bak bir arkasına. Ha, bana bir baksana arkama.
Çantam var görüyorum.
Hayır, arkama bak nasıl yürüyorsun.
Çok güzel. Ben de öyle yemek istiyorum. Erkek katil.
Hmm.
Evet bak. Evet oymuş. Doğru tam. Görmedik sanki.
Gelmedik hiç. İyi hayattayım.
Vurdum. Bayağı iyi vurdum.
Arkadaşlar abim çok iyi oldu.
Bu arada ben bilgisayardan oynamıyorum.
Tabletten oynuyor.
Ve vurmak çok zor ya.
Telefondan da vurmak çok zor. Bilgisayardan vurmak çok kolay. Bıçakla da çok kolay değil mi?
Bekle, ben bugün kaç kere ben bugün kaç kere şerifken kazanmışım?
Ama laptop'tan çok zor.
Üç kere şerifken kazanmışım.
Laptop'tan ama çok zor. Değil mi?
Masum.
Masum.
Ya ben hep masumum ama. Beni ışınlasana.
Gel. Aşağı kata iniyor.
Bekle.
İn git. Ama başka biri girdi.
Bekle geliyor. Işınlanma o zaman.
Am çıkar mısın yaz? Kardeşim beni ışınlayacak yaz.
Arap ki o. Ay İngiliz ki o.
O ne?
Şunu bir ışınlayalım.
Işınladık.
Evet, bekliyoruz.
Katil söylür.
Evet. Beni ışınla.
Tamam. Gelmiyor.
Bekle. Isındı ya. Uy vurdu. Hadi hadi vur.
Tamam yap. Bastım.
Bu arada ben nasıl vurmuştum ama.
Biz nasıl yiyoruz şu anda? Çok güzel.
Şimdi gerçek memlekete girelim mi? Durdursan ya da durdurma. Hesabını da görürler. Çık.
Tamamen durduruyorum şu an.
Hayır.
Neden?
Durdurma. Bak şimdi. Çık oyundan. Ama video bitirme.
Tamam.
Çıktın değil mi?
Hı.
Bak şimdi. Senin hesabın böyle. Tamam. Benden görünüyor.
Tamam, ben şuradan soyunayım. Yani. Ya.
Ne olur.
Sür sür sür.
Hayır.
Ya beni bitirdikten ya hayır.
Bir tane. Şöyle. Şöyle. Ama bak bir de çok az. Sütünü içeyim mi?
Bitirdikten sonra hiç.
Bakın benim bir sürü şeyim var.
Yapalım.
Arkadaşlar bu arada bizim bunda bayağı şeyimiz var. Tamam. Valla ben de sana takas atacağım. Kabul et.
Yok ya.
Nerede? Feyza telefondan mı girdin? Neyse sen şöyle bakın. Bekle bak şöyle. Arkadaşlar şöyle uzaylı bir tane şeyim var. Şöyle mavi şeyim var. Daha bayağı şeyimiz var ama şu an gösteremiyoruz. Feyza takas seni açmamış. Maalesef bu.
Ben şerifim.
Bak şimdi. Gelmiyor mu?
Ben şerifim valla.
Bak burada şey yazıyor. <gasps> Öldüm.
Şerifim. Ama kim katil olduğunu göstersene bana.
Ben öldüm diyorum bu ne ya? Bekle bir dakika.
İyiyse.
Allah'ım seni tutsun seni, seni gidiyor seni seni. Allah'ım seni tutsun seni, seni gidiyor seni seni.
Ben katil kim bak be.
Ben bu.
Hangi katta?
Bakayım.
Ben aşağı.
En aşağı. Feyza ama bak şuraya duvarın arkasına geç. Üstüne tıkla. Sen telefondan oynuyorsun ya. Bak. Sinemanın orada. Şuraya geç. Ver bak ben yapmayı deneyeyim mi? Bak şimdi.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben oynatıyorum şu anda.
Sen oynatıyorsun.
Ha?
Aynen kardeşim aynen. Ya ama bir dakika. Kız bak da. Nasıl ya? Feyza bak şimdi. Bak şunu kabul et. Bakın arkadaşlar benim bunu, bu, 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 bu var. Benim bayağı şeyim var. Bakın Feyza'nın da böyle bu kadar şey var.
İki tane. Aa şuna bir şey. Ya. Süt iç ya. Ha.
Tamam süt içiyorum.
Ya ya. <laughs> Ya nasıl kimden ama?
Tamam süt içiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Feyza çok kıskanç. Vermiyor. Anne başka yok mu?
Ne?
Nesquik.
Bitirecekseniz o sonu var işte.
Bitirelim mi? Feyza hayır şimdi yemeyelim. Birazdan video izlerken yiyelim.
Hayır. Biraz daha size düzen kurmam bir daha.
Ee, tamam biz buraya toplamayız.
Haberiniz olsun.
Kalkmayız. <laughs>
Ben burayı toplayacağım, şimdi temizleyeceğim.
Ama bir tane bir tane daha yiyeceğim.
Yiyecekseniz katayım.
Hayır anne katma bak birazdan.
Bence onu sonra ye. Küçük kaselik kaldı o. Bir tane bir tane.
Hayır anne birazdan biz video izlerken yiyeceğiz.
Tamam mı? Azra sus.
Birazdan video izlerken yiyeceğiz. Anne ka Kase dursun burada birimizi.
Hayır, ben toplayacağım burayı ya. Otel mi burası?
Anne. Anne.
Al süt iç.
Yeter.
Ben süt istemem. Sütünü istedim. Ben gidiyorum, bay bay.
Hayır.
Kalkın hadi. Elini ağzını yıka gel oğlum.
Anne ben şeye sildim.
Masum.
Şuraya sildim.
Nereye sildin?
Şu. Tamam.
Feyza hadi artık videoyu kapatalım.
Bak biz nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Feyza hadi videoyu kapat. Hadi kapat.
Bye bye.